Kimse yokmuş. Sen kimsin? Ana, kime benziyorum? Mafya. Evet bildin. Mafya mısın sen? He. Tamam. Ana, mafyalar geldi la. Sen kimsin? Kime benziyorum? Mafya? Bildin. Sen mafya mısın? He. Tamam. Ha? Ne oldu?
Aa, bu kadar saçmalık yeter, ben mafya.
Ay, mafyalar geldi. Ne yapacağım şimdi? Ne istemiştiniz?
Tabii ki de elmaslarını.
Benim hiç elmasım yok ki la, yanlış eve gelmişsiniz. Tüh, görüyor musunuz? Elmasım hiç yokmuş. İyi kandırdım kerizleri. Aha. Ne oldu? Ana, bu yalanına inandın mı sence ben? Şimdi elmaslarımı alacak mısınız yoksa? Ne olur ne? Ne olur?
Ya elmaslarını şimdi bana getirirsin ya da adamlarım senin işini bitirir.
İşimi bitirir misiniz? Aha, silah var. Tamam, hiç merak etmeyin. Bütün elmaslarımı size vereceğim. Bekleyin burada. Hemen geliyorum. Hemen getiriyorum. Olamaz, adamlar işimi bitirecek. Bütün elmaslarımı alıyorlar. O kimse benden elmaslarımı alamaz. Hadi kolaysa ona söyle la. Nasıl söyleyeyim la, adamlar işimi bitirir. En iyisi ben elmaslarımı vereyim. Sonra bunlardan geri almanın bir yolunu bulmam gerekiyor. Bu elmasları ne zorluklarla kazandım. Hepsini veremem. Vereceksin ne, mecbursun. Yoksa adamlar işini bitirecek senin. Elmaslarımın hepsi gidiyor. Ya bu elmaslarla kendime bir tane araba alacaktım. Hepsini vermem gerekiyor. Sandığımda görürlerse işimi bitirirler. Açalım. Aha.
Ver bakalım elmaslarını.
Bunlar, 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 bunlar. Ana on tane elmas kaldı. Bu da benim olabilir mi? Yok la, olamaz la, ver. Hadi la. Yedi tane. Olmaz la, ver ver. Beş tane.
Ay, hepsini ver dedim sana.
Tamam ne olur sinirlenmeyin, hepsini de verdim size işte.
Şimdi evine girip kapıyı ört, sonra tekrar geleceğiz.
Ay, elmaslarımın hepsini aldılar.
Oo, kimse benim elmaslarımı alamaz.
İşinizi bitireceğim sizin.
Aa, bu evle de işimiz bitti. Diğer köylülerin evini dolaşacağız. Gelin benimle. Aa, gidelim buraya doğru. Aha. Aa, çabuk benden aldığın elmasları geri ver.
He? Senden aldığım elmaslar mı? Hemen veriyorum, al bakalım. Yeter mi?
Aferin, yeterli.
Sana da vereyim mi? Ver la ver. Vereyim hemen. Lütfen bana bir şey yapmayın.
Aa, işinizi bitirip benimle dalga mı geçiyorsunuz siz? Sen de al. Ver elmaslarımı geri. Kimse benden elmas alamaz. Köydeki herkesin elmaslarını aldık. Evet efendim, polisler gelmeden gitmeliyiz.
Polisler bile bana hiçbir şey yapamaz. Hepsinin işini bitiririm. Gelin benimle şimdi. Eve gidiyoruz.
Aa, olamaz. Herkesin işini bitiriyorlar. Hemen polisleri aramam lazım. Arayalım. Alo polis mi?
Evet, ne oldu?
Köy mafyalar saldırıyor. Herkesin işini bitiriyorlar. Benim de elmaslarımı aldılar.
O ne, köye mafyalar mı saldırıyor?
Evet, hem de çok tehlikeli mafyalar. Hemen buraya gelmeniz gerekiyor.
Aa, dikkatli olun, hemen oraya geliyoruz.
Tamam, hemen gelin. Ne yapacağım şimdi ben? Malzemelerimi almam gerekiyor. Ekmek alalım. Kılıcımı alacağım. Önce bu mafyaların evini bulmam lazım. Çıkalım şuradan. Acaba neredeler bu mafyalar? Şuna bakın. Kan izleri gidiyor. Kan izlerini takip edeceğim. Aha. Aha. Evlerini buldum. Aha. Şunlara bakın. Oradalar.
Kimse benim elmaslarımı alamaz.
Geri verin elmaslarımı. Ana, duydular mı seni la? Ana, duyarlarsa işim biter la. Çekil sen önümden. Çekil la. Ha, şunlara bakın. Olamaz.
Oh, mafyalar bütün elmaslarımızı aldılar.
Benim de elmaslarımı aldılar. Aha, geri almam gerekiyor.
Ay, istesek geri verirler mi acaba?
He, hemen verirler, hadi git iste. Deli misin lan sen? Bunlardan zorla almamız gerekiyor. Bunlara gününü göstereceğim. Elmaslarımı kimse alamaz benim.
Aa, sen ne yapabilirsin ki?
Aa, sen daha beni tanımıyorsun. Göstereceğim bunlara günlerini. Bakalım. Bir şeyler düşünmem lazım. Elmaslarımı geri alacağım. Aa, onları ne zorluklarla kazandım biliyor musunuz? Aa, bir şeyler yapmam lazım.
Aa, duydunuz mu, elmaslarını geri istiyorlarmış.
Öyle mi?
Eğer elmaslarımızı vermezsen senin işini bitiririz. Aa, sen benimle ne biçim konuşuyorsun ha? Başka işini bitirmemi isteyen birisi var mı?
Ana, ne olur benim elmasımı ver la. Senin elmasını mı? Vereyim mi? Ver la. Kaç tane istiyorsun? On tane. Beş olur mu? Cık, olmaz la, olmaz.
Aa, sevdim seni, sana beş tane elmas veriyorum. Al bakalım.
On tane ver la. Hadi la beş tane kabul et de git la. Vallahi olmaz la, gidemem.
Aa, sana git dediysem gideceksin.
Ver bakalım beş tane elması. Verdim, kabul etmedi, gördünüz mü? Biraz evime gidip dinleneceğim.
Aa, eğer gitmezseniz işinizi bitiririm hepinizin de. Biraz dinleniyorum. Beni koruyun, tamam mı? Merak etmeyin, hiç kimse yaklaşamaz eve. Aferin. Alın bakalım.
Buldum. İnternete kendime güçlü korumalar sipariş vereceğim. O korumalarla bu mafyanın işini bitireceğim. Sonun geldi. Kimse benden elmaslarımı alamaz. Çok güçlü korumalar alacağım. Bu mafyanın işini bitireceğim. Girelim şuradan.
Aa, en güçlüsünü sipariş vereceğim. Aha, golem koruma. Aa, en pahalısı golem korumalar. Bu golem korumalar bu mafyanın işini hemen bitirebilir. Şuradan verelim. Tamamdır, iki tane satın aldım. Birazdan gelirler. Elmaslarını mafyanın işini bitirince vereceğim. Aha. Geldiler. Hemen kapıya bakacağım. Aha. Sizi korumaya geldik efendim. Aa, mafyanın işi bitti. Bu iki korumayla o mafyanın işini kolayca bitirebilirim. Aa, sizinle birlikte mafyanın işini bitireceğiz ama bana bir tane silah lazım. Hemen silahınızı veriyorum efendim. Ver bakalım. Tamamdır. Şimdi size bitireceğimiz mafyanın evini göstereceğim. Gelin benimle. Aa, İki tane koruması var. Çok tehlikeliler. Dikkatli olmanız lazım. Aa, gelin bakın. Aa, gördünüz mü? Mafya evinin içinde iki tane de kapıda koruma var. Siz kapıdaki iki tane korumanın işini bitireceksiniz. Ben de içeri girip o mafyanın işini bitireceğim. Anladınız mı? Anlaşıldı efendim. Şimdi ben size deyince saldırmaya gideceksiniz. Aa, ben de o mafyanın işini bitirmek için eve gireceğim. Şimdi siz buradan gidip kapıdaki korumaların işini bitirin. Ben de diğer taraftan içeri girmeye gidiyorum. Gidelim. Ah, aha, kaçıyor korumanın bir tanesi. Aha, korumanın bir tanesinin işini bitiriyorlar. Aha. Aha, birisinin işini bitirdiler. Aa, korumaların işi tamamdır. Şimdi sırada mafyanın işini bitirmeye gideceğim. Onu da bitirin. O da bitti. Tamamdır. Korumaların işini bitirdik efendim. Sizin bu kadar iyi olacağınızı hiç beklemiyordum. Tamam, siz burada durun. Ben şimdi bu mafyanın işini bitirmeye gidiyorum. Bekleyin burada. Eğer biri gelirse onun da işini bitirin. Aa, gördünüz mü korumaların işini nasıl bitirdiler? Girelim içeriye. Senin burada ne işin var? Az önce benim elmaslarımı almıştın. Hatırladın mı beni? Aa, evet hatırladım. Geri elmaslarımı almaya geldim. Çabuk elmaslarımı bana ver. Ana oldu canım. Başka emrin? Başka emrim? Köylülerin elmaslarını da geri ver. Emredersin komutanım. Başka emrin var mı? Başka emrim yok. Polisler gelince seni yakalasın. Senin işini bitirmeden çabuk evimden defol. Korumaların işini bitirdim. Şimdi sıra sende. Elmas falan yok. Senin gücün bana yetmez. Ana yine mi la? Nasıl yetmez la? Sen beni vuramazsın. Çabuk defol. Vuramam mı? Vurdum işte. Ana vururum la. Bunlar niye inanmıyor? Aa, şu tipime bakınca hiç korkmuyorlar mı benden? Yok la, korkunç tipin yok, ondan oluyor hep bunlar zaten. Aa, elmaslarım. Aha. Ana bütün köyü soymuşlar, şuna bakın. Elmaslarımı geri alacağım hemen. Tamamdır, elmaslarımı geri aldım. Şu silahı da koyalım. Tamamdır, köylünün elmaslarının hepsi bu sandıkta. Aha, polisler geliyor. Tamamdır, şu korumaları göndereceğim hemen. Tamamdır, sizin de işim bitti. Gidebilirsiniz artık. yirmi elmas sana, yirmi elmas da sana. Ana, gittiler elmaslar. Olsun, diğer elmaslarımı kurtardım bunlar sayesinde. Tamamdır, siz gidin, polisler sizi görmesin. Aa, polisler geldi, ben onların yanına gidiyorum. Tamamdır. Aa, polisler gelmiş.
Gidelim onların yanına.
Geldik, mafyalar nerede?
Mafyaların işini bitirip elmaslarımı geri aldım. Köylülerin elmasları da mafyanın evinde.
Aa, mafyaların işini tek başına mı bitirdin?
Tabii ki tek başıma bitirdim. Ana, benim korumaya falan ihtiyacım mı var sanki? Ha, İki tane ağızlarına vurup işlerini bitirdim. Ne var lan, onların işini tek vuruşta bitirebilirdim zaten.
Ha, doğru mu söylüyorsun sen?
Niye la, tek başıma bitiremez miyim bu mafyaların işini?
Aa, silahın olmadan bitiremezsin.
Silah mı? Silah yok la. Silah falan yoktu.
Çok tehlikeli bir iş başardığın için sana yirmi tane elmas veriyorum.
yirmi tane elmas, korumaların bir tanesi parası çıktı. Alalım onu.
Evet, bugün elmaslarımı alıp mafyaların işini bitirdim. Eğer işini bitirip sevdiyseniz yorumlara bir yazın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağına ve soluna bir tane video çıktı. İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz.